Evet, evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum arkadaşlar. Ee, indireceğimiz oyun School Driving üçtü. Ee, sadece oyunu indireceğim. Öbür videomda da oyunun son çekeceğim arkadaşlar. Bu da e, duyuru olsun. Ee, sonra işte başka ne indiririm? Real Driving indiririm öbür şeyde videoda. Ee, sonra videoları çekerim arkadaşlar. Zaten Driving School çekmiştim. E, hemen hiç beklemeden indirelim. Öbür videomda da School Driving'in e, şeyini videosunu çekeyim. Biri Driving School iki bin on altı çekmiştim. O duruyor. Bir tanesi de işte School Driving, işte onu çekeceğim bir tane de. Güzel bir oyun arkadaşlar. Eskiden oynuyordum. İşte indirdim dedim, indireyim videosu çekeriz. Ee, öyle indirirsin. Sonra ben de videoyu kapatayım arkadaşlar. Ee, konuşarak bir şey yok, sadece bekleyeceğiz. Sonra da kapatacağım videoyu. Ee, bitecek birazdan arkadaşlar. Evet. İndirebilir herhalde. İniyor. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Öbür videoda da School Driving videosu gelecek.